Bu süreçte benim en büyük destekçim annem oldu. Ona öncelikle çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bize büyük emek veren öğretmenlerimize de çok teşekkür ediyorum. Ve bu süreçte babam vefat etmeden önce ona şampiyon, Türkiye birincisi olacağıma dair söz vermiştim. Bu beni bu süreçte çok motive etti. Bunun için de çok gururluyum babamın sözünü tuttuğum için de. Ve ben bu şekilde bunu başardım. Ona verdiğim bir sözdü bu birincilik ve bu sözü tuttuğum için çok mutluyum. Onu da gururlandırdığımı düşünüyorum.
Bakalım, o Kan hocam var. Ee, harika bir okulumuz. Onu
Ben bu süreci bir yıllık çalışmayla başardım. Bu bir yıllık çalışmanın içinde genellikle konuları önden ilerletmeye çalıştım. Konuları tam anlamıyla bitirmek için, hani tamamıyla kavramak için uğraştım. Hiçbir hani pürüz kalmasın, aklımda işte takılan bir nokta olmasın diye her bir soruyu en ince ayrıntısına kadar anlamak için uğraştım. Bunun yanında birçok kaynaktan, birçok farklı kaynaktan sorular çözdüm. Bu da aynı zamanda benim soru pratiğimi geliştirmekle beraber okuma hızımı da arttırdı. Ve okulumuz sayesinde de birçok farklı denemeye girdiğim için bu da bir alışkanlık kazandırdı, bir pratiklik oluşturdu. Ve bu şekilde soruları daha kolay çözdüm.
Nasıl gidiyor? Tatil nasıl gidiyor? Güzel gidiyor. Ne planlıyorsun?
Bu süreçte ben kendime güvendim. Her zaman kendimi bu şekilde motive ettim. Stresimi kontrol ettim. Ve bu yüzden sınava da daha rahat bir şekilde girip rahatça da çıktım.
Plan da alalım, değil mi? Birlikte değerlendirelim. Yani ne istiyorsun? Amacın ne?
Ben burada ilk hedefimi gerçekleştirerek L G S'yi başarıyla bitirdim. Ve bundan sonra da başarılı bir lise dönemi geçirip ondan sonra da büyük bir başarı.